Çok kere müracaat ettim.
Ha.
Kolumun birini tutulması gerektiğini söylediler.
Tamam.
An, yıllardan beri ev bekliyorum böyle.
on dört yıldan beri.
on dört yıldan beri ev, evdeyim. Bir ihtiyacım falan olursa annem gidiyor yine.
Senin bana inanman, Instagram'dan gidip telefon numaramı bulman, beni araman, mesaj çekmen benim için önemli.
Hı hı. Hı. Evet. Tamam.
Bu yoldan sen kırmızı renkte, kırmızı değil mi? Tamam.
Evet, öyle.
Sen istersen sarı de fark etmez.
Yok, fark etmez başkanım.
Hangi takımlısın?
Yatağımı tutmuyorum başkanım ya.
Niye? Bak bakalım. Geldi.
Oo, sağ olun başkanım. <laughs> Vallahi başkanım var ya, beni kurtardınız ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama turuncu geldi bak. Kırmızı gelmedi.
Olsun, baş, olsun başkanım, sağ olun, sağ olun başkanım.
Canım bu arada bir hafta çok çabuk geçti gibi geldi.
He, bir hafta dediniz başkanım, daha çabuk oldu. Sağ olun.
Sana sürpriz yapmak istedim.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Gel bakalım ana gel.
Sağ olasın, teşekkür ettim hepiniz. Allah razı olsun abim benim.
Gel.
Sağ ol.
Gel. Kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum başkanım.
Bak. Böyle yapacaksın. Bu şekilde, tamam mı?
Hı, tamam başkanım.
Hadi bismillah.
Sağ olun başkanım.
Dene bakayım. Buradayken bir dene. İn, inebilecek misin bakayım, gel.
Sağ olun abi.
Buradan gel.
Allah razı olsun hep.
Bu kendi kendine gider.
Tamam.
Senin bana inanman yetmiştir. Beni daha çok güçlendirir bu.
Sağ olun başkanım. Sağ olun başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
İnanıp bana yazman.
Sağ olun.
Gerçekten benim en çok duygulandığım şey buydu yani.
Sağ olun.
E, sosyal medyada ben e, cep telefonu numaramı sık sık paylaşıyorum. Herhangi bir ihtiyacı olan olursa afetlerde veya herhangi bir durumda bana ulaşsınlar diye e, sürekli mesajlar alıyorum. Bu mesajda e, te, sandalyeye ihtiyacım var dedi. Ama dedi benim normal sandalyem var. Ama akülü sandalyeye ihtiyacım var. Kendi ihtiyaçlarımı göremiyorum. Her şeyimi annem koşuyor, koşturmak zorunda kalıyor. Ben dedi artık annemin üzerine yük olmak istemiyorum. Ben de e, kısa sürede döneceğim sana diye söyledim. Nereden buldun?
Telefon numaranızı Instagram hesabınızdan ulaştım başkanım.
Instagram'dan.
Evet.
Maşallah.
Akülü sandalyeye ihtiyacım var.
E, birkaç arkadaşa söyledim ama e, ilk başta bulamadık. Daha sonrasında ben kendim alacaktım. E, bir arkadaşım bana ulaştı. Dedi bende var, ben sana göndereceğim. Sağ olsun o bize gönderdi.
Yani çıkıyorum başkanım, arkadaş vesilesiyle çıkıyorum bunu.
Bildiğin tek başına dört beş yıl oldu mu çıkamıyor?
Evet.
Ne kadar oldu?
Oldu oldu başkanım, o kadar.
Kendisine haber göndermiştim. Çayın varsa çay içmeye geliyoruz ama sandalye yok, haftaya gelecek diye. O da canı sağ olsun başkanım dedi. Biz de bugün sizlerle beraber bu sürprizi yaptık. O da çok mutlu oldu.
İmkanlarıyla geçiniyor yani.
Mutluyum abi ya. Tabii mutluyum yani. Bütün şeyime kendim giderim artık. Bir ihtiyacım oluyor, bakkaldan bir şey canım istiyor. Hepsini annem koşup gidiyordu. Ama şimdi Allah'a şükür kendim giderim. İhtiyaçlarımı karşılarım.
Kaç yaşındaydın?
O zaman on dört yaşındaydım. Şimdi otuz bir yaşındayım. Çarşıdan bir ekmek alacaksa annem gidiyordu. Yani başka giden yok. Her şeyim annem koşuyordu. Eczanem olsun, hastanem olsun, her şeyimi annem götürüp getiriyordu. Şimdi kendim giderim Allah'a şükür abi.
Mutluluğunu isterim. Mutluluğunu isterim hepinizin, çocuğumun. Üç sene abi, üç sene önce sırtımdan indirdim ben bunu. Merdivenden indim, çıkardım, indim, çıkardım ineceği yerlere. Ondan sonra da bu tekerlekli sandalyeyi verdiler. Sağ olsun devletim, Allah razı olsun, üstümüzden yokluklarını vermesin. Evet, evet sağ olsun, Allah razı olsun, geçmiş rahmet olsun, tuttun Allah altın etsin. Üzülüyorum abi ya.